Nevşehir'de şok iddialar ortaya atıldı. Çocuklar dilendiriliyor mu? Nevşehir İbrahimpaşa Mahallesi geçtiğimiz gün tedirgin eden bazı iddialar ile sarsıldı. Kimliği belirsiz kişi veya kişiler çocukları aracıyla caddelere dağıtarak dilendiriyor iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Durumu polis ekiplerine bildirdiklerini söyleyen mahalleliler bu konunun çok ama çok hassas bir konu olduğunu ifade ederek Nevşehir Valiliği, Emniyet İl Müdürlüğü ve Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün ortaklaşa çalışmalar yürütmesi gerektiğini belirtti. Yabancı uyruklu şahıslardan şüphelendiklerini söyleyen mahallelilerin konu hakkında tedirginlikleri sürüyor.